Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin ismi Oyun Kili. Gerekli malzemelerimiz 1 bardak un, 1 bardak su, 1 bardak tuz ve 4 yemek kaşığı kakao. Şimdi malzemelerimizi sırayla ilave ediyorum. Önce unumdan başlıyorum. Suyumu ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Son olarak da 4 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Bunları şimdi güzelce yoğurmaya başlıyorum. Evet çocuklar, hamurumuz kıvamına gelene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Benim hamurum şu anda kıvamına geldi. Şekillendirmeye geçebiliriz. Evet çocuklar, şu anda oyun kilimiz hazır. İsterseniz onları ellerinizle şekil verip oynayabilirsiniz. İsterseniz de kalıplarını kullanarak şekillendirebilirsiniz. Eğer ki kalıcı olmasını istiyorsanız oynadıktan sonra, eğlendikten sonra bunları güzelce kalıp haline getirip fırına verip pişirebilirsiniz. Pişirdikten sonra da uzun ömürlü olarak, kalıcı olarak kullanabilirsiniz. Oyun kilimizde bu şekilde oynayabilirsiniz. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.